Buyurun.
Kısa bir şekilde devletin temel ve amaç görevleri arasında kişilerin toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak, sosyal engelleri kaldırmak, insanın maddi ve manevi varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamakla yükümlü. Bu nedenle ilgili mercilerce müdür hakkında soruşturma başlatılmalıdır diye düşünüyorum. Türk hiçbir kimse egemenlik, anayasa, hiçbir kimse organ ve kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisini kullanamaz ve maddi manevi varlığının bütünlüğüne dokunulamaz. Ve ayrıca Anayasa 58, gençlerin korunması. Burada gençlerin yetişme ve gelişmelerini sağlayıcı tedbirleri alır ve cehaletten korumak için gerekli tedbirleri de alır şeklinde çok güzel düzenlemelerimiz var. Eğer çok kısa müsaade ederseniz de ceza kanunu açısından da çok temel ilkeleri belirtmek istiyorum. Suçta ve cezada kanunilik ilkesi var. Kimse keyfi davranışta bulunamaz. Bir ceza verilecekse, bir hüküm, eylem gerçekleştirilecekse bunun ceza kanununda yer alması gerekir. Ve eşitlik ilkesi gereğince bu hükümde, bu görülen olayda kadın öğrenciler, kız öğrenciler nezdinde uygulanıyor. Eşitlik ilkesine de aykırıdır, ayrımcılık da söz konusudur diye ceza ve anayasa bakımından kısaca açıklama yapmak istedim.
Sayın Dalgın, çok teşekkür ediyorum öncelikle bu açıklamalarınız için. Gerçekten ben de keyfi olarak değerlendiriyorum aslında bu uygulamayı. Ve bizim vereceğimiz tepkilerin hukuki anlamda, sizin vereceğiniz bu görüşlerin hukuki anlamda atılacak adımların da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunun devamı gelebilir. Çok sübjektif bir tanım bence bu. Uygun olup olmaması tanımı herkese göre değişebilecek bir tanım. Ancak şu noktaya geleceğim. Şimdi bir iddia var, onu size sormak istiyorum. Müdürün velilere tören için bir yönetmelik imzalattığı söyleniyor ve o yönetmelikte de öğrencilerin bu törende nasıl giyinmeleri gerektiği yazıyormuş. Şimdi iletilen bilgi bu. Bu bir iddia. Öncelikle sormak istiyorum. Böyle bir yetkisi var mıdır bir müdürün? Yani buraya gelecek, mezuniyete gelecek olan öğrencilerin şöyle şöyle giyinmesi gerekir gibi böyle bir yetkisi var mı?
Anayasa ve Türk Ceza Kanunu nezdinde baktığımızda böyle bir yetki yok. Çünkü hiçbir organ, hiçbir kimse anayasadan veya kanunlarca belirlenmemiş bir hükmü uygulayamaz. Hukuka aykırı olarak değerlendiriyorum. Keyfi bir davranış olarak değerlendiriyorum. Müdürün kendi düşüncesine, kişisel bakış tarzına göre, kendi yaşam biçimine göre kız öğrencilerin de ona göre giyinmeye zorladığı kanaatindeyim. Bu nedenle de anayasaya da aykırı davranmıştır. Uygun değildir.
Zaten yasal bir durum olsaydı, bakın bu çocuklar daha sonra ilçe eğitim müdürü geliyor ve hepsini içeriye alıyor. Yani bütün çocuklar katılabiliyor ama oldukça tatsız o kapıda aileleriyle birlikte ve diğer arkadaşlarının gözlerinin önünde üzülerek, ezilerek bir muameleye de tabi tutuluyorlar. Ve bir de devletin Bir organı değil mi? Jandarmaların eşliğinde yapılıyor. Müdür okula bir de jandarma çağırıyor.
Bunun
Bu öğrencileri içeri aldırmıyor. Böyle bir yetkisi var mı bir yetkilinin, bir müdürün?
böyle bir yetki yok. Ancak bunun
Peki jandarma neden gidiyor o zaman? Böyle bir yetkisi yoksa?
pratikte şöyle bir uygulama var. Kanun ve kanunun uygulanışında sıkıntı var. Aslında tüm kanunlarımız var. Her şey yazılı. Pratikte bunların uygulanmasında sıkıntı var. Avukat olarak da benim her zaman mücadele ettiğim nokta kanunların uygulanması. Yani uygulanma noktası. Ya görevli kanunu bilmiyor ya da biliyor, kendisine talimat geldiği için kanuna aykırı bir harekette bulunuyor. Konu tamamen bundan ibaret.
Peki bir de şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi bir inceleme zannediyorum başlatıldı bununla ilgili.
Evet, valilik açıklaması.
Valilik tarafından evet yapılan son açıklama o yönde. Nasıl bir ceza bekliyor bu okul müdürünü? Nedir bunun cezası? Siz biraz önce yayına başlarken pek çok madde saydınız. Nedir alabileceği maksimum şey? Yani eğitimden eli çektirilebilecek mi bu kişinin? Bu kişi çünkü bir eğitmen. Yıllarca bakın okuttuğu, eğittiği o kızların arkadaşlarının gözünün önünde sen en mutlu gününde buraya girmeyeceksin diyen, bunu da polis kuvvetlerinin, jandarma kolluk güçlerinin önünde yapan birisi. Bu kişi nasıl bir ceza alacak?
Evet, en güzel günlerinde devletin en sert yönüyle karşılaşmaları onların için psikolojik yönünden maddi tazminat, manevi tazminat hukuk açısından olabilir. Ceza hukuku bakımından da kamu hizmetlerinden yararlanma hakkının engellenmesinde kamu makamlarının verdiği izne dayalı olarak sunulan hizmetlerin yararlanmasının engellenmesine 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası söz konusu olabiliyor. Aynı zamanda adalet ve kanunda eşitlik ilkesi gereğince hiçbir kimseye ayrımcılık ve toplumsal konumları nedeniyle ayrım yapılamaz sebebiyle burada arttırıcı bir neden olabilir. Aynı zamanda nefret ve ayrımcılık maddesi 122, 1 yıldan 3 yıla kadar yine hapis cezası ile cezalandırabilir. Bir kişinin kamuya arz edilmiş belli bir hizmetten yararlanmasını okulda bir ödül töreni yapılıyor. Bu da kamunun belli bir hizmetten yararlanmasının engellenmesi. Ancak çok önemli olarak belirtmek istiyorum, görevi kötüye kullanma. Bir kamu görevlisi, bir müdürden bahsediyoruz. Görevinin gereklerine aykırı hareket etmek suretiyle kişilerin maddi, manevi mağduriyetlerine sebep olmuştur. Velilerin maddi, manevi ağır şekilde psikolojik, o çocuklar gitti, öncesinde alışveriş yaptı, kıyafet baktı, en güzel mutlu günlerine hazırlanmak istediler ve sınav öncesi veya sonrası.
Evet.
Belki de bir stres aracı olarak da görmüş olabilirler gençlerimiz. Devletin bu yüzüyle karşılaşmaları onlar için çok acı olmuş. O nedenle kanunda 6 aydan 2 yıla kadar yine hapis cezası öngörülmüştür. Şöyle bir şey de var. Görevin gereklerini yapmakta ihmal veya gecikme göstererek kişilerin mağduriyeti nedeni olan kişiler de yine 3 yıldan 1 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır diyor. Yani aşağı yukarı baktığımızda Okul müdürünün 1 yıl ile 3 yıl arasında cezalandırılması soruşturma ve kovuşturma aşamasında söz konusu olabilir. Ve ben aynı zamanda hukuki görüşüm olarak kamu görevinin usulsüz olarak üstlenilmesinin, yani kanun ve nizamlara aykırı olarak getirmeye teşebbüs maddesinin de özellikle değerlendirilmesini makamlarımızdan ilgili eğer veliler soruşturma, ilgili şikayetlerde bulunurlarsa bu maddeye de ilgili mercilere iletmelerini temenni ederim. Kısaca
Ben de hatta bir şey söylemek istiyorum. Yani bakın biz uzaya astronot gönderiyoruz, öyle değil mi? Türkiye olarak. Ama hala hani istikbal göklerdedir derken biz geleceğimizi o çocukların giydiği askılı kıyafetlerde, kıyafetlerini rengiyle, şekliyle artık aramamalıyız. Sonra bu çocuklar neden yurt dışına gidiyor, neden burada kalmıyor, niçin tutamıyoruz diyoruz. İşte sebebi bu keyfi uygulamalar. Sizin söylediklerinize ek olarak bir de şunu sormak istiyorum. Bu keyfi bir uygulamadır dediniz. Pek çok da hani umuyorum bir bununla ilgili bir dava açılır ama İlçe Eğitim Müdürü, Milli Eğitim Müdürü bakın olay yerine geliyor. Jandarma ekipleri geliyor. Yani kamuyu da boşu boşuna, değil mi? Kamu çalışanlarını boşu boşuna burada bir ufacık bir konu için meşgul ediyor. Yani bu da bir suç değil midir Sayın Dalgın?
Evet, kamu görevlisinin görevini belki çok önemli bu konuyla ilgilenmesi gerekirken gereksiz meşgul ettiği için buna ilişkin ilgili maddelerce cezalandırılması istenebilir. Ancak dediğim gibi öncelikle ilçe müdürünün bu eylemi karşısında bir yaptırım alıp yaptırımla karşılaşması, ondan sonra bu konuya bu somut delillerle beraber, sonuçla beraber gidilmesi gerekir. Yani kamu görevlilerini meşgul etmiştir, İnsanların belli bir güçle karşılaşmasına sebebiyet olmuştur diye ikinci yol olarak sonradan kullanılması mümkün olur.
Peki.
Ama ilk önce somut bir ceza ile karşılaşması gerektiğini düşünüyorum.
Bakalım biz de takipçisi olacağız. Çok teşekkür ediyoruz.
Ama ben özellikle söylemek isterim, lütfen veliler haklarını da kullansınlar. Çünkü gerekli ilgili yerlere şikayet ve bildirimler gitmediği sürece keyfi uygulamalar devam ediyor. İnsanlar bu hakkı kendisinde görüyor maalesef.